Rantable da bulunmuyorlar ama bence en önemli endişe Ruşen abi Erdoğan'ın siyasal ömrüne ilişkin şüphelerin her geçen gün artıyor olması. Kanal İstanbul projesi Türkiye'de ekonomik bir, iktisadi bir proje olmanın yanında ve hatta son dönem itibariyle özellikle İstanbul belediye seçimlerinden sonra ortaya çıkan tablo ile birlikte bir siyasal gerilimin de konusu. Türkiye'de muhalefet, kendisini müstakbel iktidar olarak gören muhalefet, Kanal İstanbul projesini bir geçmiş döneme ait iktisadi model olarak reddediyor. Onun yerine başka türlü bir kalkınma modeli uygulayacağını söylüyor. E şimdi Erdoğan'ın siyasal ömrüne ilişkin şüpheler de artarken ya da eskisi kadar Türkiye üzerindeki güçlü hegemonyasını sürdüremeyeceğine dair işaretler artarken para için de yatırımcı için de riskli bir alan haline geliyor. Elbette belki tahkim çözer. Bu arada Erdoğan o konuda e, bir miktar haklı. Yani e, birileri cesaret edip bu projeyi, yatırımı karlı bulup getirip e, parayı yığsalar ondan sonra gelen iktidar daha iyi biz ödemiyoruz dese belki zamana yayılan bir süreç olacak ama Türkiye kendi iç hukukuna uyarlamış durumda uluslararası ticari tahkimi. E, hani söke söke tabirinin e, kalp kırıcılığı bir yana ee, bu yol açık. Ee, o açıdan haklı. Zaten aslında Erdoğan'ın söylediği sözü daha dehşet verici haline getir, hale getiren e, bu haklılığı e, kullanıyor olması. Ee, ben bunun önündeki en büyük engelin siyasal e, süreçteki belirsizlik olduğunu düşünüyorum.